299. Mektup. Bu mektup Şeyh Ferid Rahboli'ye yazılmıştır. Başa gelen sıkıntıya sabr dilemekte, taundan ölmenin kıymetini ve taun olan yerden kaçmanın günah olduğunu bildirmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun sevgili peygamberine salat ve selam olsun. Din ve dünya saadetinize dua ederim. Kıymetli mektubunuz geldi. Sıkıntılarınızı yazıyorsunuz. Bakara suresi 156. ayetinde mealen müminlere bir sıkıntı gelince inna lillah ve inna ileyhi raciun derler buyuruldu. Sabretmek ve dayanmak lazımdır. Kazaya rıza lazımdır. Farisi Beyt tercümesi. Beni incitirsen çok senden dönmem asla. Hoş olur dayanmak sevgilinin nazına. Şura suresi 30. ayetinde mealen size gelen sıkıntılar kendi kazandıklarınızdır. Çoğunu da affedip size göndermiyor buyuruldu. Rum suresi 41. ayetinde mealen insanların yaptıkları işlerle karada ve denizde fesat hasıl oldu. Her şey bozuldu buyuruldu. Bu veba hastalığında işlerimizin kötülüğünden dolayı önce fareler öldü. Çünkü insanlara çok yakın olan bunlardır. İnsanların üremesine ve yeryüzüne yayılmalarına yarayan kadınlar erkeklerden daha çok öldüler. Veba olan yerde ölümden kaçıp da kurtulanlara yazıklar olsun. Kaçmayıp da ölenlere müjdeler olsun. Bunlar şehit sevabına kavuşurlar. Şeyhülislam Şeyh Ahmet bin Ali bin Hacer-i Askalani rahmetullahi aleyh Bezlül Maun fi Fadlit Taun kitabında diyor ki, taundan ölen kimseye sual sorulmaz. Çünkü muharebede ölen şehit gibidir. Taunda Allahü Teala yazmadı ise bana zarar gelmez diyerek Allah rızası için orada kalıp başka bir hastalıkla ölen kimse de sual ve azap görmeyecektir. Çünkü bu da düşman karşısında nöbet beklerken ölen kimse gibidir. Bunun gibi büyük alim İmamı Celaleddin Suyuti rahmetullahi aleyh Şerhü's Sudur kitabında bu sözün doğru olduğunu bildirmektedir.
Veba olan yerden kaçmayan ve ölmeyen kimse de gaziler ve mücahitler ve belalara sabredenler gibidir. Herkesin bir eceli müsemması vardır ki azalmaz ve çoğalmaz. Kaçıp da kurtulanlar ecelleri gelmediği için ölmemiştir. Yoksa kaçmak onları ölümden kurtarmış değildir. Kaçmayıp sabredip ölenler de ecelleri geldiği için ölmüşlerdir. Veba olan yerden kaçmak insanı kurtarmaz. Veba olan yerde sabredip kalmak insanı öldürmez. Veba olan yerden kaçmak gazada düşman karşısından kaçmak gibi büyük günahtır. Kaçanların ölmemesi ve sabredenlerin ölmesi Allahü Teala'nın mekridir, aldatmasıdır. Bakara suresi 26. ayetinde mealen Allahü Teala onunla çoklarını yoldan çıkarıyor, çoklarını da doğru yola sokuyor buyuruldu. Sizin sabrınız ve dayanmanız ve Müslümanların yardımlarına koşmanız ve imdatlarına yetişmeniz işitildi. Allahü Teala buna karşılık size çok iyilikler versin. Çocukların terbiyesinde ve sıkıntılarına dayanmakta üzülmeyiniz. Bunun için çok sevap kazanacağınızı düşününüz. Daha ne yazayım? Vesselam. Görmez misin? Boş durdu mu hiç insin alası? Hep uğraştı, vaad etmiş iken fethi Mevlası.